Hayırlı olsun sevgili Çiğdem diyoruz.
Teşekkür ediyorum Aykut Bey.
Umarım çok keyifli bir sergi e, haftası olur ve e, sanat adına keyifli, güzel anlar yaşarız.
Olacaktır eminim.
Evet, sergiye katıldın. Senden de biraz birkaç cümle alalım.
Çiğdem Şahin, e, kendi hakkımda çok bilgi vermek istemiyorum açıkçası. Dört e, sanatçı arkadaşımla beraber e, güzel çalışmalarımızla birlikte e, güzel bir e, gün geçiriyoruz. E, on gün kadar açığız. Bütün sanatsever dostlarımızı aramızda görmek istiyoruz. Gelip görsünler. E, bizlere destek olan tüm arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Var olsunlar.
E, Çiğdemciğim, kaç eserin var burada? Kaç eserle katıldın?
on üç tane eserimle katıldım. Çalışmalarım genelde doku ve kapı, e, daha çok eski e, tarzda çalışıyorum. E, sürrealist demeyeyim de e, kendime özgü çalışmalarım var. E, kişisel sergim e, çok yakın zamanda.
Yakında bunu da sürpriz olarak söyleyelim.
Evet, evet.
Ee, çok yakında hazırlıkları devam ediyor.
Devam ediyorum.
Ee, söylemeyelim, isim vermeyelim ama yakında bir kişisel sergi geliyor diye onun e, müjdesini vermiş oldum sevgili Çiğdem'le birlikte.
Kesinlikle. Evet. Kesinlikle. Evet.
Peki sevgili Çiğdem, ben teşekkür ediyorum. Ee, tekrar e, yeni sergi açılışlarında görüşmek üzere diyorum ben.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, canlı yayınımız devam ediyor. Buyurun efendim.